Arkadaşlar merhabalar. Bugün birlikte ikinci. Viyana Kuşatması ve Kutsal İttifak Savaşı'na birlikte bakacağız. Ayrıca Kutsal İttifak Savaşı'nın sonucunda imzalanmış olan Karlofça Antlaşması ve İstanbul Antlaşması'nı da birlikte göreceğiz. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan konumuza birlikte geçiş yapalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Katolik mezhebinden olan Avusturya, Protestan mezhebinden olan Macarlara yönelik saldırılarda bulunmuştur. Bunun üzerine Macar kontu Tökeli İmre Osmanlı Devleti'nden yardım istemiştir. Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa yardım talebine olumlu yanıt vererek Avusturya'ya sefer düzenlemiş ve Viyana'yı kuşatmıştır. İkinci Viyana kuşatması sırasında savaşta Osmanlı Devleti'ne Eflak, Kırım, Erdel ve Boğdan yardım ederken Avusturya'ya Almanya, Fransa, Lehistan yardım etmiştir arkadaşlar. Osmanlı Devleti savaşta Kırım Hanı Şahin Giray Han'a Jan Sobieski öncülüğünde Lehlerin Tuna Nehri'ni geçmesini engelleme görevini vermiştir. Kırım Hanı görevini yerine getirememiş, bunun üzerine Osmanlı ordusu iki ateş arasında sıkışmış, Kahlenberg Savaşı ile Osmanlı Devleti Viyana kuşatmasını kaldırmak zorunda kalmıştır değerli arkadaşlar. Bununla birlikte Budin valisi Kara Mehmet Paşa ise Ciğerdelen Muharebesini kaybetmiştir. Ciğerdelen, Estergon ve Viyana'nın kaybedilmesi Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın idamına sebep olmuştur. Osmanlı Devleti'nin bu zor durumundan faydalanmak isteyen Avrupalı devletler Papalığın çağrısıyla bir araya gelmiştir ve Kutsal İttifak Savaşı başlamıştır. Osmanlı Devleti'nin karşısında Avusturya, Rusya, Venedik, Lehistan ve Malta bulunmaktadır. Savaşa katılanların oluşturduğu birliğe Kutsal İttifak denmesinin sebebi yalnızca Papalığın yaptığı çağrı değildir arkadaşlar. Savaşa katılan devletler Ortodoks ve Katolik mezhebine sahip olduğu için bu ismi almıştır. Kutsal İttifak devletleriyle yapılan bu savaş onlar için bir rövanş maçı gibiydi. Geçmişte kaybettikleri yerleri geriye almak için ellerinde büyük bir fırsat vardı ve altın vuruşu yaparak bu fırsatı değerlendirdiler. 16 yıl süren bu savaş döneminde Köprülü Fazıl Mustafa Paşa Salankamen Savaşı'nda, 2. Mustafa ise Zenta Savaşı'nda mağlup olmuştur. Burayı not almanızı istiyorum arkadaşlar. Salankamen Savaşı'nda Köprülü Fazıl Mustafa Paşa kaybediyor. Zenta Savaşı'nda ise 2. Mustafa kaybediyor savaşı.
Bununla birlikte şu notları hatırlamakta fayda var arkadaşlar. İkinci. Süleyman zamanında savaşın mali yükü hissedilmiş ve ilk defa bakır para yani mangır basılmıştır. Ayrıca II. Mustafa Kanuni Sultan Süleyman'a benzemeye çalışmıştır. Ordunun başında sefere çıkan son Osmanlı hükümdarı olmuştur. Budin kaybedildi. Son Budin müdafi Abdurrahman Abdi Paşa şehit oldu. Zenta Muharebesi yapılmış ve bu muharebe Karlofça Antlaşması'nın imzalanmasına sebep olmuştur. Zenta Muharebesi'nde Osmanlı'yı yenilgiye uğratan Avusturya ordusunun komutanı Prens Eugen'dir. Osmanlı Devleti savaştan sonra İngiltere ve Hollanda'nın arabuluculuğu ile Avusturya, Lehistan ve Venedik ile Karlofça Antlaşması'nı imzalarken Rusya ile İstanbul Antlaşması'nı imzalamıştır. Karlofça Antlaşması ile Temeşvar ve Banat Yaylası dışındaki tüm Macaristan ve Erdel Avusturya'ya, Mora Yarımadası, Dalmaçya kıyıları ve Ayamavra Adası Venedik'e, Ukrayna ve Podolya Lehistan'a bırakılmıştır. Anlaşma 25 yıl sürecek ve Avusturya'nın güvencesi altında olacaktır. Ayrıca arkadaşlar Rusya Karlofça Antlaşması'na imza yetkisi olmamasını gerekçe göstererek katılmıyor. Rusya ve Osmanlı Devleti arasında bir yıl sonra İstanbul Antlaşması imzalanmıştır. İstanbul Antlaşması'na göre Azak Kalesi Rusya'ya, Dinyeper Nehri'ndeki kaleler Osmanlılara verilecektir. Rusya İstanbul'da sürekli elçi bulunduracaktır. Rusya Kudüs'ü serbestçe ziyaret edecektir. Arkadaşlar imzalanan antlaşmanın yorumuna baktığımızda Karlofça Antlaşması Osmanlı Devleti'nin böylesine büyük miktarda toprak kaybettiği ilk antlaşmadır. Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması'ndan sonra savunmaya çekilmiştir. Avrupa ise saldırıya geçmiştir. Türklerin geriye çekilmesi Sakarya Savaşı'na kadar devam etmiştir. Azak Kalesi'nin Rusya'ya verilmesiyle Karadeniz'in Türk Gölü olma özelliği sona eriyor. İstanbul Antlaşması'yla Ruslar Karadeniz'e inme politikasının ilk önemli adımını atmışlardır değerli arkadaşlarım. Böylelikle konumuzu burada bitirmiş olduk değerli arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz ve yararlı gördüyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz de abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.